Temiz su kaynağından bulunmasından sonra tüm dünyada sağlık sektöründe olabilecek en olumlu değişiklikler aşılamayla mümkün olmuştur. Gebelikte birçok fizyolojik değişiklikler meydana gelir. Bu fizyolojik değişikliklerin bir kısmı hem anneyi hem fetüsü yani bebeği birçok şeye karşı korumak ve geliştirmek için oluşmaktadır. Diğer taraftan bu fizyolojik değişiklikler oluşurken maalesef ki anneyi ve fetüsü enfeksiyonlara karşı yatkın hale getirebilir. Bu nedenden dolayı gebelikte aşılama çok stratejik bir öneme sahip çıkar. İki önemli aşı vardır. Bunlardan bir tanesi influenza grip aşısı, diğeri ise difteri, boğmaca, tetanoz dediğimiz üçlü aşıdır. Bu aşılarla beraber eğer 27-32. Gebelik haftasında tek doz difteri, boğmaca, tetanoz aşısı yapılırsa veya gebelik sırasında yapılmadı, doğumdan sonraki ilk 15 gün içerisinde yapılırsa hem gebeyi hem fetusu hem de yeni doğan dönemindeki bebeği boğmacaya karşı koruyacaktır. Diğer taraftan basit gibi görünen influenza, grip annede zatürreye ve ölüme kadar giden bir spektrum oluşturabilmektedir. Onun için her gebede, özellikle sonbahar kış ayları arasında gebe kalacak tüm kişilerde influenza aşısı yapılmalıdır, önerilmelidir. Ben de bu yüzden gebelerime diyorum ki gebelikte aşılan, hem kendini hem bebeğini koru.